Yağ yakıcılar gerçekten işe yarıyor mu? Elimizde iki tane çalışma var. Birisi fit kadınlarda ve diğeri direnç eğitimi almış erkeklerde yapılmıştır. Termojenik bir takviye almanın amacı takviyeyi aldıktan sonra birkaç saat boyunca metabolik hızınızı arttırmak ve bunun zamanla kalori açığına ve yağ kaybına destek olmasıdır. Bu iki çalışma da bazal metabolizma hızı takviye alındıktan sonra 3 saat boyunca %8 oranında artmıştır. Peki bu ne anlama geliyor? Örneğimiz olarak Ali'yi kullanalım. Ali'nin günlük bazal metabolizma hızı 1500 kalori olsun. Metabolizmasını %8 oranında arttırması o gün 1620 kalori, yani fazladan 120 kalori yaktığı anlamına mı gelir? Hayır. Çünkü termojenik bir takviyenin etkileri birkaç saat sonra geçer. Birkaç saat boyunca termojenik takviye almaya devam etseydi ve bazal metabolizma hızı 24 saat boyunca %8 oranında yüksek kalsaydı o zaman tüm gün boyunca 120 kalori daha fazla yakmış olacak. Bu çalışmalarda bazal metabolizma hızı sadece 3 saat boyunca ölçülmüştü. Ali'nin saatlik metabolizma hızı sadece 63 kalori. Yani metabolizma hızı 3 saat boyunca %8 artırılırsa bu 3 saatlik süre boyunca sadece 15 kalori daha fazladan yakacak. Baktığımızda bu çok yüksek bir kalori miktarı değildir. Peki termojenik takviyeler işe yarar mı? Aldıktan sonra birkaç saat boyunca metabolizmanıza fazladan birkaç kalori yaktırabilir. Peki bu zaman içinde yağ kaybına yol açabilir mi? Bu kadar düşük bir kalori miktarının yağ kaybına yol açması çok zordur. Bu yüzden bu çalışmadan çıkarılabilecek en iyi sonuç termojenik takviyelere, yağ yakıcılara o kadar fazla bel bağlamamak gerektiğidir.